bir Temmuz tarihinde gerçekleşen Bilim Kurulu toplantısı sonrası Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Çin'deki yeni virüse dair de açıklamalarda bulundu. Bakan Koca, domuzlarda görülen H bir N bir virüsü ile ilgili şunları ifade etti. Domuz gribi olarak adlandırılan, insana bulaştığı bilinen, insandan insana bulaştığı bilinmeyen, mutasyona uğrayan bir virüsten bahsediyoruz. Bunu da yakından takip ediyoruz. Dünya iki bin yirmi yılında felaketleri yaşamaya devam ediyor. Çin'de ortaya çıkan koronavirüsün bütün dünya sistemini alt üst etmesinin ardından şimdi de domuzdan insana geçen yeni bir virüs keşfedildi. Çinli bilim adamları yeni virüsün insanların nefes borusuna saldırdığını ve domuz gribinden daha tehlikeli olduğunu duyurdu. Dünyada koronavirüs salgını bitmeden Çin'den yeni bir virüs haberi geldi. Söz konusu habere göre G dört E A H bir N bir adı verilen yeni virüsün iki bin dokuzda Meksika'da ortaya çıkan ve dünya çapında yaklaşık sekiz yüz bin kişiye bulaşan domuz gribine yol açan H bir N bir virüsü ile benzer yapıda olduğu saptandı. Yeni olması nedeniyle insanların bağışıklığının bulunmadığı patojenin mutasyon geçirme ve hızla yayılma riskine vurgu yapan araştırmacılar, domuz çiftliklerinde çalışanların kanında yüksek oranda virüse rastlandı. Forbes'un sağlık muhabiri Doktor Lee, çalışmada yer alan bilgiler doğrultusunda pandemiye işaret eden sebepleri yazdı. Söz konusu çalışma virüsün kendini insan hücrelerine bağlayabildiğini de gösteriyor. Üstelik bu hücreler trakea diye bilinen nefes borusunda bulunuyor. Bu da trakeayı oluşturan hücrelere bağlanabilen bir virüsün daha sonra ciğerlere inebileceği anlamına geliyor. Çalışmayı yürüten bilim insanları, insan bronşlarını ve alveolleri kaplayan hücreleri laboratuvar ortamında virüsle bir araya getirdi. Bunun sonucunda virüsün hücreleri enfekte edebildiği ortaya çıktı. Virüsün hücreyi enfekte etmesi, o hücrenin tüm mekanizmalarını ele geçirebildiği ve kendini kopyalamak için kullanabildiği anlamına geliyor. Enfekte olan bir yaban gelinciğinin solunum damlacıkları veya doğrudan temas yoluyla virüsü diğer yaban gelinciğine bulaştırdığı görüldü. Yaban gelincikleri ilk başta insanlı deneyler kadar etkileyici görünmeyebilir. Ancak bilim insanları grip virüsüyle ilgili laboratuvar çalışmalarında genellikle yaban gelinciklerini kullanıyor. Çünkü bu hayvanlar akciğerlerinin çalışma biçimi, hücre reseptörleri ve grip virüsü kaptığında gösterdiği semptomlar konusunda insanlara çok benziyor. Çalışmanın son kısmında araştırmacılar iki bin on altı ve iki bin on sekiz yılları arasında on beş farklı domuz çiftliğinde çalışan işçilerden örnekler topladı.
Testler sonucunda çalışanların yüzde on virgül dördünde antikor bulundu. Şu an sadece hayvandan insana geçiş doğrulandığı için bu yeni virüs Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemi faz tanımlarının ikinci aşamasında yerini aldı. Profesör Doktor Ateş Kara Twitter hesabı üzerinden yaptığı açıklamada Çin'de pandemi yapma riski olan yeni bir grip virüsünün G dört H bir N bir domuzlar arasında yaygın olarak tespit edildiğini bildirdi. Bugün için hayvanlarla yakın teması olan insanlara geçebildiği ancak insandan insana bulaşı olmadığı da açıklandı. Lütfen mesafe, maske, el yıkama ifadelerini kullandı. Videoyu beğendiyseniz İkon Medya kanalına abone olabilir ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz.